Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konuğumuz Ayça. Ayça'nın arabaları.
Merhaba arkadaşlar.
Aslında birbirimize konuk olduk bugün. Onun kanala da ben konuk oldum. Ve proje arabası. Biz ne zaman lansmanlarda bir araya gelsek işte şunu uğraşıyoruz, buna yapıyoruz. Ayça ne oldu araba? Ya direksiyonu şöyle oldu. Ayça ne oldu araba? Bitti işte şöyle böyle. En son aradı, ya bitti araba, çekmen lazım dedi.
iki bin yirmi üçe geldik Sinan. iki bin yirmi birden beri falan konuşuyoruz. iki bin yirmi ikide çekeceğimizi düşünüyorduk ama olmadı.
Proje, evet.
Neyse, bugüne kısmetmiş.
E benim Taunus üç sene sürdü.
Değil mi?
Zaten bir sene ön takım yerde yattı. Git gel, o bu parça marça. Proje öyle bitmez. Şimdi baksan gene bir sürü şey bulursun.
Serviste unuttuğum zamanlar bile oluyordu yani iki üç ay geçtikten sonra ne yapıyor bizim araba diye. E, çünkü kolay değil arkadaşlar, parçalarını bulmak çok ciddi bir zaman alıyor.
Tabii tabii. Ama bence final ürün güzel olmuş. mister Purple.
Kesinlikle. Bence detay...
Bu senin seçimin mi?
Evet, mor ilk etapta aklıma gelen bir renk değildi ama benim en sevdiğim renk. Aslında neden olmasın dedim.
Aslında bu böyle D segmenti baba arabası yani.
Evet, oturaklı bir araç değil mi?
Ama işte biraz Nissan Altima'yı da andırıyor. Biraz işte o Cefiro'ları falan Nissan'ın andırıyor. Mor renk ve şu jantlar çok iyi olmuş.
Ben de çok beğendim. Granitle çok uydu renkler.
Bir de Japonya böyle e, Nissan G T R'ın Midnight Purple rengi vardır.
Hı hı.
Biraz o renk gibi de olmuş. Yani hiç tahmin etmeyeceğim bir böyle kombin. Sevdim yani, hoşuma gitti.
Buradan arkadaşlara da söyleyelim, belki detay da koyarsın. Hani aracın ilk halini de görmekte fayda var.
İlk hali gri miydi bunun?
Beyazdı.
Beyaz.
Evet, bayağı yıpranmıştı ve şimdi geldiği nokta gerçekten pırıl pırıl oldu.
Şimdi mekanik olarak toparladınız. Boyası yapıldı.
Aslında araç mekanik olarak da çok çok sıkıntısı olan bir araç değildi ama çok yattı. Bizim babamızdan kalan bir araçtı Sinan.
Ha, bu senin babanın arabasıydı değil mi?
Ee, kayınpederimin.
Hı hı.
Rahmetli oldu. Onun rahatsızlık döneminde falan bir beş altı ay yattı. Araba hiç çalışmadı.
Evet.
Öyle olunca bir de inşaat falan vardı sokakta. İyice tozu, dumanı, evet.
Kum, çakıl falan.
Sonra biz servise kaldırdık. Orada yapıldığını düşündük. Ama oradan aldıktan sonra da araç çok fazla gidemedi. Direksiyon pompasında bir sıkıntı çıktı.
Sıkıntı.
Akabinde de tekrar şimdi Mastercar servise geldi. Ee, evet, sevgili Mazlum Usta'ya teslim ettik.
Toparladınız.
O detayları daha güzel açıklayacaktır.
Süper. Bir altına üstüne bakalım neler yaptınız.
Tamam, o zaman Mazlum Usta da gelsin, birlikte sohbet edelim.
Tamam, gelsin bize anlatsın neler yaptığını.
Anlaştık.
Anahtarları alabilir miyim Ayça Hanım?
Ee, tabii aracımız teknolojik zamanına göre ama anahtarsız çalışma yok Sinancığım, vereyim.
Yok. Bak bak anahtara bak. <laughs> Ponçik.
Bu anahtarlık arkadaşlar bir sene iki sene bekledi bu aracı götürmek için.
Uyu, uyumlu ama. Bir dakika, senin peki bu renkte peluş direksiyon kılıfın yok mu?
Olmaz mı?
Nerede?
Kuzenime verdim arkadaşlar. Onun da bir tane mikrası var, beyaz kelebek.
Olmaz.
Hediye olarak vermiştim ama geri alabilirim Yurdanur.
Bak bak.
Buradan da sana <laughs> selamlar.
Bunda böyle şey, şey de lazım buna. İçi su dolu, içinde yıldızlı şey olan.
Değil mi? Küçüklüğümüzde, evet.
Ondan, ondan olmaz yani lütfen.
Tamam, onu da ekledim. Güzel ama değil mi? Bak Ayça'nın ağzı falan. Morlar, pembeler.
Kullanmadığın zaman aynaya da takabilirsin. Böyle yanlarken böyle şey.
İyiymiş. O zaman lifte alıyoruz aracı.
Bir, bir lifte alalım, bir marş yapayım.
Hadi bakalım.
Tek marş, karbüratörlü.
Arkadaşlar Sinan bana sordu, ben Mazlum Usta'yı çağırdım.
Çağırdım.
Bundan sonra top Mazlum Usta'da.
Vallahi gayet güzel, derli toplu duruyor altı. Neler yaptınız abi?
Şimdi araç bize geldiği zaman direksiyonla ilgili bir sorunu vardı. Ee, direksiyon toparlamadığı için problem vardı.
Evet.
Yaptığımız ilk kontrollerde direksiyon pompasının bozuk olduğu. Pompa bozulunca içerisi çapak yapıyor. Çapak yaptığından dolayı da direksiyon sistemi haliyle kullanılamaz hale.
Takı takıla takıla.
Araç dönmüyordu, manevra yapmıyordu.
Takıla takıla gidiyor.
<laughs>
Kolkası yaptım yani.
Direksiyon sistemini komple sökerek bir revizyon yaptırdık. Pompasının iç şartlarını komple değiştirdik. Sonrasında yaptığımız kontrollerde aracın aslında fren diskle balatalarının da artık ömrünü tamamladığından dolayı bir değişim yaptık.
Tabii.
Bunun dışında süspansiyonla ilgili biraz problemimiz vardı. Amortisörlerin değişimini yaptık. Sonrasında da aracın zamana bağlı olarak korozyon, aynen rot kolları ve rot başları, rot ayarı yapıldı ön arka.
Bir de şey, rot kolu değişmiş galiba.
Zamana bağlı olarak korozyondan etkilenmiş olan bazı parçalarının paslanmasıyla beraber paslar temizlenerek araç üzerinde biz bir boyama işlemi yaptık. Hem paslanmasını engelleyecek hem de daha uzun süre kullanımını sağlayacak.
Ama gayet derli toplu.
Bu arada aracın yaşını söylemekte de fayda var.
Yani darbesi de yok çok.
bin dokuz yüz doksan model.
doksan.
Evet, evet.
Parça durumu nasıldı? Ki Toyota vardır yani parçası.
Parça aslında bir birçok birçok parçasını tedarik edebiliyoruz ama bazı ana malzemelerinin tedarik edemiyoruz. Onu da aracın numune parçasıyla ölçerek ancak e, tedarik edebiliyoruz. Disklerde keza onu çok yaşadık. Metre kumpasla birebir e, ölçüyü yakalamak adına aynı diski elde etmiş olduk.
He. Arkadaşlar önde MacPherson bildiğimiz işte süspansiyon sistemi var ama arkada çoklu bağlantılı bağımsız süspansiyonu var. Yani doksan yılında hiç
Konfor
<laughs> Aynen.
kaçılmamış arabadan.
ön planda.
Konfor iyidir yani bu arabanın konforu. Baksana buradan bir kol geliyor. Buradan bir kol geliyor. Yani burada değerli bir süspansiyon, burada işte ayarlı somunu var falan filan. Hani değerli bir süspansiyonu var arabanın aslında.
Aslında klasiğe artık dönmüş araç.
E tabi yani otuz yıllık teknoloji ama bağımsızı var hala.
Aynen.
Birçok parçası hala
Bağımsızı var.
Şu an artık
Yani
orijinal.
yeni arabaların çoğunda koymuyorlar.
e, doksan model araçta e, şu an günümüzde iki bin on iki iki bin on üç modelde kullandığımız bu teknoloji aslında bin dokuz yüz doksanda tasarlanıp araca konmuş hali bu.
Tabi. Var mı? Yakıt doldurdun mu?
Ben daha bugün seninle buluştum. <laughs> Dolduracağız inşallah. Güzel güzel kullanacağız.
Vallahi çok güzel maşallah. Bir de şu içine bakalım ya. Bir indirelim. Aman abi sıkışma.
Yok.
Önce iş güvenliği deyip böyle lap. <laughs> Şimdi bunun motoru aslında Toyota'nın bir sürü bir sürü arabada kullandığı motor. Hatta M R ikilerde kullandığı. Sonra o Beams motor vardır ya, altyapı biraz bundan. Çünkü çift egzantrik on altı valve üç S E, onun işte kodları değişiyor.
Mıknatıslı.
Bu üç S E F galiba. yüz on beş yüz yirmi beygirlik motor. Şimdi göreceğim, çok düzgün, her şeyi yerli yerinde göreceksiniz. Pıs. Aç bakalım Gabo'yu. Kıbrıs'ta Gabo derler.
Biz de Ayça'nın arabaları dedik.
Ya açtım işte.
Arabacı dedik. Heh. Baksana motora ya. on altı valf iki bin potansiyel var, karbüratörlü. Şimdi bunlara Japonya'da şey falan yapıyorlar. I T B falan yapıyorlar. Yani aslında potansiyelli bir motor bu.
Ve üç yüz altmış bin kilometre yapmış bu motor baktığında.
Vay be. Bir de şey çok iyi. Mazlum Usta sen zaten kurcaladın ettin. Hani şunun durması, buradaki ısı kalkanının durması falan çok orijinal yani.
Araç aslında yani yaşına ve kilometresine bağlı olarak parçaları hem orijinal üzerindeki parçalar hem de daha uzun ömürlü kullanabilecek vaziyette duruyor.
S T yüz yetmiş bir üç S F ailesi işte. Bu yüz on beş yüz yirmi beygirlik. Bunun yüz kırklığı var. Japon modellerde daha güçlü versiyonları falan var. Bu motoru bayağı kullandı Toyota.
Kullanım açısından ve güvenlik açısından çok iyi derecede araç şu anda.
Evet.
Hem de e, üzerindeki bir birçok parça hem yıl hem zamanı mukayese ettiğinizde hala sağlıklı durması ciddi anlamda aynen kaliteli kaliteden ödün verilmemiş burada.
Japon abi. Onun boşuna boşuna Japon değil. Ben şanzımanı merak ediyorum çünkü dört ileri şanzıman. Bir o handikap.
Otomatik. Otomatik en güzel tarafı o.
Otomatik. Ama güzel tabii yani. Baksana her şey derli toplu ya. Çok güzel. Çift boğaz bir karbüratörü var. Merak ediyorum sesini, gidişini falan. Şimdi çıkarız bir.
Tatlı bir sesi var.
Aynen aynen.
Çıkacağız aynen.
Böyle değişik şu bak orijinal böyle sanki havayı orada döndürerek mi alıyor? Öyle bir şey mi yapmışlar?
Yok, dışarıdan gelen havayı e, rahat şekilde istenilen seviyede almasını sağlıyor hava hortumu.
Evet evet. Enteresan.
Eski nesil araçlarda, yeni nesillerde biraz daha önde.
Çok güzel ya.
Bunda biraz daha farklı sistemde alınmış.
Ya beklediğine değdi mi Sinan?
Değdi çok o güzel araba, çok orijinal. Yani güle güle kullan. Kullan da bu arada. Ne yapacaksın?
Bakacağız.
Kullanacak mı?
Ya çok bekledim ya.
Lansmanlara falan gel bununla.
Böyle geleyim mi? <laughs>
Gel tabii ya.
Biz kullandık, gayet güzel.
Ya
Güzel güzel.
Güzel.
arada keyfini çıkarabilirim kısa mesafelerde.
Bak şasi burada da yazıyor. S T yüz yetmiş bir L.
Yolda rahat bırakmazlar aracı. Satıyor
Rengi de
Çok renk.
musunuz?
dikkat çekiyor.
Satıyor musunuz?
Bunu biraz basacaksın.
Bir Ayça'nın Arabaları logosunu da koyalım.
Ayça'nın bunu biraz basacaksın. İçine bak ya. İçi asıl yeşil, şu camların hafif renkli olması falan. Bu senin değil mi?
Evet evet.
Bak bak bu bile mor. Bu bu yani bu çekime özel mi, sen morcu musun böyle?
<laughs> Ya o kadar değil ama morcuyum evet.
Bak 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 yakıştı.
Ya.
Derli toplu çok.
Ben şu koltuk kumaşına hastayım.
Rahat da.
Rengi çok güzel, rahat.
Al bak yatak olan koltuk. O kadar Ioniq beşte falan bak hop.
Ya.
En en sevdiğim.
<laughs>
Hop. Bu.
Şeyin de lacivert olması çok güzel.
Evet.
Ee, ışıkta daha şimdi kendini gösterir detaylar. Geniş gözler. Az önce sen de baktın, boşalttım bak.
Ya şu efsane.
E, temizleyeceğim orayı leş gibi.
Baksana.
Çok derin.
Efsane bir göz.
Şahmaran mı?
Abi o vallahi aynen öyle, orada bir şey yaşar yani.
Multimedya ekranımı çıkarmışlar.
Multimedyanı aynen.
<laughs>
Nerede multimedyan? Burada.
Evet, takalım. Ay rahmetli babamın.
Kafalı. Hyundai. Yani çok o bak içi falan çok güzel kalmış. Şuralar falan her şey çalışıyor.
Şu direksiyon işte mesela benim çok hoşuma gidiyor ama birazcık şey, evet güzel deri.
Logo. Büyük tabii biraz. Ve derisi de mavi falan yani.
Hı. Lacivert yani içinin lacivertliği çok güzel ve baksana kaliteli yani malzeme.
Kol dayama. Evet evet.
Hani şimdi yok.
Zaten
Bu.
Bugünlere gelemezdi öbür türlü.
Bak ellesene be.
Aynen. Yumuşak plastik.
Bir de.
Ama çok güzel yani işte bugünlere kadar dayanmış. Şu tavan.
Ne?
Baksana ışıklarımız falan. Çok güzel ya.
Arkası da güzel.
Kol dayamamız var.
Dur şöyle bir açayım. Ko- Arkadaşlar ortada kolçak var arkada.
Vallahi.
Daha ne olsun yani.
Bunları böyle sopayla döveceksin, <laughs> toz ne toz çıkar koltuktan.
Şey.
<laughs> Aynen. Pa, pa.
<laughs> Bak burada da yine.
Kol dayamamız.
Evet. İleri geri gitmiyor ama var yani.
Çok iyi ya.
Camlar elektrikli.
Adamlar yapmış zamanında.
Yani bir el freni elektrikli değil Sinan yani.
Vallahi değil mi?
<laughs> Ve küçük ama farkında mısın yani?
O da olsa tamam.
O bile kibar.
Bence araba çok güzel.
Şurası da saklama gözü olarak iyi.
Vallahi çok güzel.
Bak çalışıyor.
Klima çalışıyor mu? Harbi çalışıyor mu?
Çalıştırır mı arabayı?
Vay be, çalış.
Gördüğün gibi.
Soğuk veriyor şu an.
Hı, soğukta.
Vallahi bak teybe bak. Orijinal kaseti var.
Üstteki de yeni takılmış öyle mi?
Kasetli. Acaba çalışıyor mu ha? Şu var.
Bulayım bir eski Tarkan kaseti falan.
Bak burada kül, yalnız küllük gibi kül.
<laughs> Küllük mü bu?
Hani bu araba sigara paketi var arabada. <laughs> Şey, smoker package var. Bu ne ha? Bunu doldurama, kanser olursun bunu doldurana kadar.
O zaman artık
Hadi bakalım gezdir bizi.
sen gel şeye, direksiyona.
Ben sana, sen bana. Değişiriz.
Olur nasıl istersen, ben nasıl olsa hep kullanacağım.
Tamam.
Yolcu koltuğunun da keyfini çıkartırım senin yanında.
İyi hadi bakalım.
Hadi deneyelim artık, yola çıkalım.
Yolda görüşürüz.
Yüzüne ışık tutunca böyle bir nur indi.
Aynen aynen, bilerek tuttum. Evet Ayça Çizer. Hazır mıyız?
Başlıyoruz Sinan Koç. Evet.
Ayça'nın arabaları. Tek marş.
Allah'ım kontak çalıştı.
Şu vites ama tırıt, bir de L iki D. Bunu hızlanırken böyle hı yapacaksın, ikiye atacaksın, D'ye atacaksın.
Öyle mi?
Ya işte gazlamacı öyle. <laughs> Eski usul.
Hmm.
<laughs>
Süpermiş. Bu iki ne oluyor Sinan gerçekten?
Bu iki ikinci vites. L low bir. Mesela böyle bastın.
Evet.
Tak ikiye. Tık D'ye. Bu arada güzel akıcı ha, gaz tepkisi falan. Gayet güzel.
Süspansiyonlarımız.
Süspansiyonu çok güzel yaylanıyor. E zaten bu araba zamanın konforlu arabası.
Değil mi?
mister Purple.
Bak şurasının da oyuk olması enteresanmış, şimdi dikkatimi çekti.
Tabii kullanışlı araba.
Telefonunu koy oynamasın. Bu arabada da kendini biraz yüksekte hissedebiliyorsun sanki, değişik.
E tabii yüksek e, şeye göre yüksek.
<laughs>
E, yeni nesil arabalara göre.
Birazcık da şeyleri, jantları büyütmemizin etkisi var mıdır sence?
E, vardır. Jantlar da biraz yükseltiyor arabayı.
Arkadaşlar on üçten on altıya çıkarttık.
Çünkü bu yüz seksen beş altmış on üç falandır.
Hı hı.
Şimdi iki yüz beş elli beş on altı. Şimdi bir sıfır yüz yapalım burada. Ne oluyor bir yürürünü merak ediyorum.
Hadi bakalım yapalım.
Oo.
Oo. <laughs> Aa.
Bu iki.
Batu bizi havasına attı.
E gidiyor. Bu D. Zaten kökledik gidiyoruz.
Bence zaten asıl güzel tarafı devrini aldıktan sonra bu araba.
Evet. Frenler gayet güzel. Bir de dozajlaması falan. Ben seviyorum eski arabayı ya.
Evet, şey sarsmadı. Fren gayet iyi.
Yok yok. Hayır, şeyi pedal hissi de güzel. Sen kullan bunu günlük.
Aslında evet, yani en azından kısa mesafelerde falan kullanırım.
Bir tüp.
Ya yok, orijinalini bozmak istemiyorum.
Ama tüp bağlama sakın, yazık. Aynen.
Çok uzun trafikte dur kalk yapmamak lazım.
Evet evet.
Çünkü gerçekten çok yakabilir. Ama uzun mesafelerde tabii daha ekonomik kullanmak aslında.
Yakar. Hayır.
Otobanda ya da kısa gidip geleceksin işte bir yerlere.
Tabii ya böyle şey. Ee, aynen öyle.
Şimdi arabadan keyif alamadım ki. Öbür servisten çıktıktan sonra bu direksiyon pompası hikayesi bütün keyfimi kaçırdı.
<laughs> Tabii. Ama şu an iyi.
Evet ya, sağ olsun işte Mazlum Usta inşallah. Ya şöyle en az bir üç beş ay kullanabilmem lazım Sinan Bey'ini.
Kes alışmak.
Alışıp da mutlu edebilmesi için. Hep böyle bir tereddüt. Acaba, acaba.
Yok, bana şu an gayet sıkı geldi araba.
Süper.
Hani şöyle bak yaylanıyor. Süspansiyon.
Arkadaşlar ilk defa Sinan kullandı gerçekten. Ara-, araç servisten çıkar çıkmaz.
Süper.
Ben de eve dönerken kullanacağım.
Şu an ilk testini yapıyoruz.
Aynen. Hep diyorduk ya bir şey çekelim, bir şey çekelim. Hakikaten koronayla çekmek çok anlamlı oldu.
Bence güzel oldu. Ayça'nın proje arabası. Yalıtımı falan da yani bak yol sesi falan fena değil yani.
O kadar ya Sinan yetmişte gidiyoruz.
Vallahi fena değil.
<laughs>
Olsun ya. Tamam mı? Yavaş gidiyoruz ama.
Evet, ya motor sesi değil de tabii rüzgar sesi bir tık var yani.
Ya şöyle yüksek hızda, yüksek hızda illaki olur da bana şu an güzel geldi araba, öyle söyleyeyim.
Yolda. Tabii. <laughs> Kornası.
Düğün kornası.
Ben hiç basamıyorum kornalara. Benimle Ahmet acayip dalga geçiyor.
Niye basamıyorsun?
Hep böyle bir basıyorum ama o korna çalmıyor.
Gitmiyor.
Yeteri kadar basamıyorum. Bastığım zaman çok ses çıkacak diye herhalde tereddüt ediyorum.
<laughs>
O yüzden hiçbir şekilde <laughs> kornaya basamıyorum.
Şimdi bu arabayla var mı planlar, yol? Bence devam et. Ya da yeni proje.
Ben aslında ne hayal ettim bu arabayla biliyor musun? otuz yaşında geçtiği için klasik otomobil rallisine katılmak istedim.
Olabilir.
Ee, hatta bunun için e, yirmi sekiz yaş üzeri araçlar, yanlış bilgi vermiyorsam arkadaşlar, ve motoru, e, o mekanik aksamları orijinalse klasik otomobil statüsüne girebiliyor.
Oluyor mu onun kaç yaş onun şeyi acaba? Aha.
Ben de daha önceden ralliye katılmıştım. Co-pilot ödülüm de var bayanlar kategorisinde.
Evet. Öyle bir şey olabilir.
Ee, neden olmasın dedim. Hatta görüştüm de. Eski başkan İlker Tayılı'yla falan konuştuk ettik.
Aslında bu... Ha evet evet evet.
Ayça dedi hatta bu model hiç girmedi bizim şeye, e, kulübe.
Rally'e.
Çok güzel olur dedi, şey yapalım.
Yani bu tabii Türkiye pazarı için bu araba yeni araba.
Evet, evet.
Yani bizim yaşlı biliyorsun e, araç parkuru.
Tabii. E, araç parkımız yaşlı, hurda konusu da ayrı bir hikaye.
Aynen, onun için bu araba gayet güzel araba yani. doksan model.
İşte böyle bir düşüncem hep vardı ama zaman ne gösterir bilmiyorum arkadaşlar.
Olabilir. Ben de Taunus'la katılırım.
Hı, ne güzel.
Benimki de seksen model. Arada on yaş fark var.
Seninki evet benden de yaşlıymış.
Benimki klasiğe girer yani.
Seninki motoru orijinal değil mi?
iki litre. Yani yok swap'lı ama orijinal motoru yani Pinto. Orijinali bir üç, iki litre var üstünde.
Hı hı.
İçi iki litre yani.
Hı hı.
Ama orijinal yani.
Şimdi sende Ford Taunus var. Başka var mı?
Megane var.
Megane var. E, filo yapmışsın Sinan.
Ee, ya Taunus kalıcı. Megane gider. Megane'ı biraz kullanırız. Projemizi yaparız.
Sonra yenisi gelir.
Sonra yeni proje için satılır.
Güzel.
Ama Taunus bizim.
Peki o projelerde böyle daha değişik araçlar da düşünüyor musun?
Megane'lardan sonra
Kabriyolar falan böyle değişik, sportif.
Cabrio var aklımızda, kupe var. Belki işte kedi göz Mercedes'le B M W olabilir falan. Hani öyle bir değişik değişik klasmanlarda arabalar istiyoruz.
Hı hı hı. Güzel.
Ama çok keyifli gidiyor bizim projede. Şimdi piste miste de girdik. Bayağı eğlendik.
Evet.
Yani yüz bin liraya daha fazla eğlendirecek bir araba yok.
Süper. Ve Elena. Bu yok.
Yani bu da mesela şimdi şu an bakıyorsun elektrikli camları, kliması, konforu.
Evet. Her şeyi var diyor.
Ya tamam eski araba çok güvenli değildir. Hani eğer güvenli şeyin varsa tamam o yoktur ama hidroliği, teybi, osu busu var ya, otomatik vites.
Hı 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 hı. Ya sonuçta evet belli e, alanlarda kullandığında aynen öyle.
Ne istiyorsun başka?
Çıkıp da otobanda iki yüz kilometre hız yapmayacaksan yani.
Ya e, tabii ki bu iki litre.
Evet.
Ya ben sana söyleyeyim yine yürüyor ya şöyle bak bastım mı gidiyor yani.
Yo gidiyor. Ben sana söyleyeyim mi? Ra- rahmetli babamız zaten İstanbul Moda Erdek arası her yaz.
Şu an çoğu kişiye yeter yani bu.
Mutlaka uzun yolu vardı giderdi. Evet.
Hiç fena değil.
Gidiyor gidiyor.
Bunda A B S var mı? Dur bakayım.
Hop yok.
Yokmuş.
Diyecektim de neyse dedim.
Ben seviyorum. A B S yok, E S P yok, hiçbir güvenlik şeyi yok. Tamamen makine bizimle beraber Ayça.
Öyle de işte öyle.
Öyle de. O zaman çok eğleniyorsun işte.
Evet. Ama eğlence pistte olsun değil mi?
Pistte tabii. Bununla yalnız pistte eğlenirsin biliyor musun? Yatar bu.
Öyle mi?
Yata böyle yatar puf boza boza. <laughs>
<laughs> Bak zor topladım.
Aynen.
Yatıramam kendisini gerçekten.
Aynen direkt. Eğer sorun varsa direksiyonda hemen çözülür.
<laughs> Açılır.
Kopar gider. Ama araba güzel vallahi. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim Sinan. İyi ki geldin sen de. İlk testi yapmam benim için de keyifli oldu.
Teşekkür ederiz.
Hem bu geri dönüşler de önemli. Ben de Hı hı.
Frene güvenli. Direksiyonu araba düz gidiyor. Süspans bir ses yok arabada. Gırç gırç.
İşte düz gidiyor dedin ya.
<laughs> Gitmiyordu.
Olay o zaten.
<laughs>
Aldım ilk servisten sağa sola. Direksiyon kendi.
Ama Japon bu. Japon'a bakarsan üzmez.
Evet, evet.
Yani e, bak kaç yıllık araba. İlk sahibisiniz değil mi?
Evet. Ee, sıfır olmayabilir ama çok yeni.
Sıfırdan beri sizde miydi?
Yani böyle çok az kullanılmış herhalde ikinci elde.
Ha. Yani bak direksiyonun derisinden konsola, falan hala duruyor yani.
Evet, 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 evet.
Onun için Japon'u bak, seni üzmez Japon.
Evet, hep de, deriz ya motoru diye, yani boşu boşuna değil yani.
Aynen öyle.
F birde bile, değil mi?
F birde bile aynen öyle. Vallahi güzel, keyifliydi ya Ayça'cığım. Yeni projede bir buna rakip getirelim, kapışalım seninle.
Sinancığım, o zaman bir pembe.
Pembe değil mi?
<laughs> Mora bir pembe.
mister mister Purple mı bu?
Bu Missus olsun ya.
Var mı lakabı?
Niye, niye mister olmasın değil mi yani?
Missus evet. Niye mister değil mi? Missus olsun bence de.
Bu Ayça Cars.
Ayça Cars.
<laughs> Bir tane logo yapıştırayım ben buna. Benim arabam olduğu belli olsun.
Bence kaputa kendi senin var ya portren.
Hı hı.
Gülen böyle. <laughs> Onu böyle yapıştır.
Gözü de koyabiliriz. Logomu yapıştıracağım.
Klasik rally'e katılırsan.
Güzel olur değil mi?
Aynen öyle.
Havaya soktun beni ama o kadar ümitli değilim, bakalım. Dediğim gibi biraz kullanmam lazım Corona'yı. Arkadaşlar da hep merak ediyordu zaten. Ne oldu Corona?
Ama çok güzel ya.
Ne oldu? Çektin, yayınlamadın. İşte arkadaşlar yayınladık.
Al sana. Al yayınladık.
Sinan Koç'la yayınladık hem de.
Vallahi.
Yine merak ettiğiniz sorular olursa araçla ilgili lütfen yorumlara.
Yorumlara yazın.
Evet.
Toyota Corona. Bunun bizim bizde lisede fizik hocasında bunun yeni kasası vardı. iki litre yüz kırk beygir olanlardan.
Hmm.
Yeşil Toyota Corona. Hep yeşildir o Toyota Corona'lar.
Hmm.
E, bu kasayı daha önce kullanmamıştım. Bu da zevkliymiş yani. Güzel, keyifliydi.
Kesinlikle.
O zaman diğer videolarda
O zaman inşallah başka videolarda da buluşuruz diyorum sevgili Sinan.
aynen. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.